Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat altı buçuk yediye geliyor şu anda. Ben ise şey yapıyorum.
La ilahe illa huves-semi'ul
Ee, su böreği yapmaya karar vermiştim akşam.
Allah la
Sabah gitgeller yaşamıştım.
ilahe
Bunlar hepsi küflenmiş bu arada.
illa
Şey arkadaşlar, su böreği hamuru hazırlayacağım. Biraz dinlenmesi lazım. Şimdi beraber su böreği hamuru hazırlayalım.
huvel-azizul hakim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. La ilahe illa huvel ahadus samed. Allahu la ilahe illa huvel fettahul alim. Allahu la ilahe illa huvel alimul hakim. Allahu la ilahe illa huvel cellâlul deyyan. Allahu la ilahe illa huvel alimul hafid. Allahu la ilahe illa huvel vasidul hamid.
Evet arkadaşlar.
Huvel barrul rahim. Allahu la ilahe illa huvel melikul kuddus. Allahu la ilahe vehhab.
Bunların hepsi lazım oluyor arkadaşlar.
Allahu la ilahe illa huvel ba'ithul bari.
Hepsini de kullanıyoruz. Biraz da ben ayırıyorum böyle.
La ilahe illa
Bazen pat diye bitiyoruz. Ortaya koydum mu, koymadım mı, var mıydı, yok mu deyip kalıyorum. Onun için biraz ayırdım oraya.
Rahmette ya Erhamer Rahimin.
Heh.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Şimdi makine de yerleştirdim. Burada bulaşıklar vardı. Dün şeyden verdik ya, sahil piknik.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Allahu la ilahe
Sabahleyin uyandık, erken, erkenden uyandırıyorum eşimi. Arkadaşlar.
huvel
Erkenden uyandırdım saat e, ezan okunmadan. Hemen bir çay suyu falan koyuyorum. Ben de abdest aldım. Bugün dün alamamıştım. Dün almadım. Dün de uyandım. Bugün abdestimi aldım. Hemen bir Türk kahvesi falan yaptım. Çay suyu koydum.
illa huvel azizur rahim.
Ee, seher vakti uyandım. Onu söylemeye çalışıyorum.
İlla huvel
Arkadaşlar. Şimdi ben e, şeye neydi o su böreğini
La ilahe Allah la ilahe illa huvel azizul halim.
hangi tepsiye yapacağım da bilmiyorum.
İlla huvel fettahul Allah la
Geliyorum arkadaşlar.
qadirul hafid. Allahu la ilahe illa huven nafi'ul alim. Allahu la ilahe illa huve rabbul Allahu la ilahe illa huvel melikul kuddus. Allahu la ilahe illa huvel hayyul mumit.
Şu tepsiye yapayım. Geçen gün biraz daha küçüğe yapmıştım.
Allahu la ilahe illa huvel ba'isul macid.
Şimdi bu bir tık büyük.
Allahu la ilahe illa huvel fettahul huvel hayyu la ilahe illa huve fa'budu muhlisine lehu'd-din.
Buna yapayım. Onun için dört yumurta
Subhane rabbi ya erhamer rahimin.
dört yumurta yapayım. Geçen üç yumurta yaptım.
Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve la ilahe
Ya da üç yumurta yapayım.
illa huvel aliyyül azim.
üç yumurta da yeter. Biraz kalın yapmıştım. Bu sefer biraz ince yapayım arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul hakim.
Ve su böreği hamurunu
Allahu la ilahe illa huvel hayyul Allahu la ilahe illa huvel rahmanur rahim.
hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu şey erişte hamuru gibi arkadaşlar ya da lazanya hamuru.
Allahu la ilahe illa huvel vahidu Allahu la ilahe illa huvel ferdul
Böyle hamurlar, bunlar hep yumurtası biraz çok oluyor. Sonra arkadaşlar içerisine
Allahu la ilahe illa huvel raufur rahim.
su koyacağım.
Allahu la ilahe illa huvel azizur rahim.
Sonra biraz yağ koyacağım.
Allahu la ilahe illa huvel
Bir yemek kaşığı kadar.
Allahu la ilahe huvel ahadus.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar
Allahu la ilahe illa huvel halim.
tuz koyacağım.
Allahu la ilahe illa huvel azizul alim. Allahu la ilahe illa
Ee, sirke koyacağım.
huvel deyyan.
Ondan sonra bir tık şeker koyacağım.
La ilahe illa huvel habib. Allahu la ilahe illa huvel barrul alim.
Heh.
Allahu illa huvel barrul
Çok az yağ koydum. Çok az. Şimdi beş bardak beş bar beş yumurtaya beş bardak şey
Allahu la huvel alim. Allahu la ilahe illa huvel.
un oluyor. üç bardağı da biraz su, ılık su koydum.
Allahu la ilahe illa huvel ba'isul macid.
Yarım bardağa geçti. bir
Allahu la ilahe illa huvel esmaul husna.
iki
Huvel hayyu la ilahe illa huve fa'budu muhlisine lehu'd-din.
üç
Sübhaniye rabbi ya erhamer rahimin.
dört.
Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve la
Benim bu ölçü kabı olduğu için dört bardak olmuştur diyorum. Ve arkadaşlar ne yapıyorum? Hemen hamurumu makinede, makine yoğursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Şu kabın içerisinde haşlayacağım. Bunu da haşlayacağım.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul hakim.
Ee,
Allahu la ilahe illa huves semiul alim. Allahu la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim.
bunu da haşlayacağım arkadaşlar.
Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahad. Allahu la ilahe illa huvel
Geçen de bunun içerisine soğuk su koymuştum. Buna da soğuk su koyacağım. Haşlayacağım, ona çıkartacağım. Tuz, su, tuz koyacaksınız bir bardak.
Allahu la ilahe illa huvel raufur rahim.
Bir bardak çok gelir. Ben bir bardak koymamıştım geçen gün.
Allahu la ilahe illa huvel
Bakalım biraz yoğursun. Ondan sonra süt şey ilave edebilirim. Malzemelerimi koydum.
huvel
Sirkesini de unutmadım. Hepsi bu arkadaşlar. Şimdi biraz sonra ben duşa gireceğim. Duş, duşa girdikten sonra yapacağım böreği. Bu hamur dinlendiği zaman daha iyi oluyor. Dinlenecek arkadaşlar. Duşa gireceğim, ondan sonra böreğimi yapacağım. Şu un koyacağım. Böyle lor peynir. Yarısına kaşar, yarısına lor yapayım. Hepsi bu arkadaşlar. Bu ıı, suyun şeyin tuzunu koyayım ben. Sıcak su kaynat, kaynatacağım burada arkadaşlar. Hemen bolca tuz koyacağım. Ben zaten ah, biraz çok gitti ama neyse. Hepsi bu. Suyumu da doldurayım şuraya. Soğuk su. Dinlendikten sonra e, dinlendikten sonra ben şimdi balkon şey ben şimdi Yasin okuyacağım Yasin. Şimdi ben Yasin okuyacağım. Mübinli Yasin okuyacağım. Ee, şimdi şeyde dua açtım da o dua bitsin diye Şahmeran duası açtım on dokuz. O din, o dinlensin evde bahaneyle. Ee, ben de dinleneyim. Bu hamurum da dinlensin. Ondan sonra arkadaşlar şey yap. Sonra geçeyim yapayım. Ben bir Yasin, Mübinli Yasin okuyacağım. Şimdi on birinci okuyor. on dokuz. on dokuz. Şahmeran duası açtım. Ee, suyu az geldi galiba. Erimez bu. Üç yumurtalı olduğu için. Yani haşlarken erimez. Suyunu ortaya koy, ya tuzunu ortaya koysam su koyacağım, kaynatacağım. Tencerede açtıktan sonra haşlayacağım, soğuk suya koyacağım. Oradan tepsiye. Tereyağı, tereyağı diyorum. Yağ. Ee, şunu da yapayım. Buna da e, biraz yağ koyacağım, margarin.
Biraz margarin koyacağım arkadaşlar. Bükme hamuruna yapıyorum yani tereyağı, yağ. Biraz margarin, biraz tereyağı, normal yağ, ayçiçek yağı ısıtacağım orada. Aralarına da bundan süreceğim. Lor peynir koyacağım. Bir, bir katına. Hepsi bu. İşimi kolaylaştırmak için arkadaşlar hem de hamurum dinlensin diye önceden hazırlıyorum hamuru. O arada ben de kendim şey yapacağım. Kur'an Mübin Yasin okuyacağım. Neden biliyor musunuz? İşler güçler rast gitsin diye. Biraz dişim var. Oğlumun dişleri olmuyor. Tam ucuna geliyor kalıyor arkadaşlar. Dün ben de Yasin, bugün hep Yasin okudum. İşte kahvaltıyı hazırlayacağım bir şeyler. Şimdi ben su böreği yapıyorum. Ben de şimdi böyle eridikten sonra üzerine yağ ilave edeceğim. Şimdi değil. Hepsi ısınmasın diye. Bunu böyle arkadaşlar şuraya da o içindeki margarinle tereyağını e, eriteyim. Sesi de duydunuz ama o çok sert bir hamur olmuş. Biraz cıvık olması lazım bunun. Çok sert olmuş. Üzerine bu sefer yumurta sarısı sürsem mi acaba? Ee, yaptığım böreği, su böreğinin üstüne ben geçen sürmedim. Bükme hamuru gibi. Bu sefer sürersem daha iyi olacak. Çünkü daha doğal oluyor. Ben o arada başka bir şey içeyim arkadaşlar. Kahve içeyim. Ee, yumurtanın sarısını sürersem şey olacak. E, üstü kırmızı kırmızı olacak. Onun için e, ben buraları sildim arkadaşlar. Biraz önce biraz sonra tekrar sileceğim. Şimdilik böyle bir tekrar sildim. Kahve yapıp içeyim. Yağını, her şeyini hazırladım. Peyniri de hazır. Peyniri de hazır. Şuna peyniri koyalım. Heh, ne alacağım diye düşünüyorum.
Buraya geldim, düşünüyorum ne alacaktım diye. Şöyle oklavam da hazır arkadaşlar. Ee, oklavam da hazır. Burayı tekrar sileceğim. Böyle sildim ama daha tam değil. Ondan sonra arkadaşlar şeyimi koydum. Bunu beze yapmak için keseceğim ya şöyle. O da tamam. Unum herhalde yeter. Doğrudur, yeter bence. Un ilavesine gerek yok çünkü o fazla yapışan bir hamur değil. Uhra yani, uhra. Uhra, un dediğim uhra. Şöyle. Bence bu yeterli. Sonra doldurayım öbür şeyini. Sigara böreği yapacağım bunun yanına. Kahvaltı işte patates falan aldık akşam biz çok markette. Ondan onu yapacağım. Yumurta haşlayacağım. Sosis aldık, onu yapacağım. Ee, sucuk, domates, e, yumurta salatası yapacak eşim. Domates salata salatası yapacağım ben de. Bu hepsi arkadaşlar. Peynirim bu kadar yeterli. Değil mi? Şöyle yarısına da şey ee, kaşar. Kaşarı da rendeleyeceğim. Attım gitti. Arasına pislik doluyor. Ben onu temizleyemiyorum. Olurken ben sabah eşimle kendime eşim de kaldırdım şey vakti. Seher vakti. Ee, Türk kahvesi yaptım. Bir duble. Çay. Çay içtik. Namazlarımızı kıldık. <laughs> Çok güzel. Gerçekten.
Tamam arkadaşlar, o hamur dinlenince ben tekrar bir elimle şöyle yoğuracağım. Ee, şimdilik hamur böyle. Çok sert olmuş. İçerisine su koydum. Şimdi dinlendiği zaman ben onu elimle yoğuracağım. Dinlensin. Bu kadar. Hadi bakalım, biraz sonra e, yaparken görüşelim arkadaşlar. Ben de dışarıda kahvemi içeyim. O arada ben Mübin'le Yasin okuyayım. Ondan sonra böreğimi yapalım beraber. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk versin. Görüşürüz.